Bismillah. Selam kendini Yaradan'a teslim etmiş, ondan gelenin ve elleriyle yaptıklarının farkına varanların üzerine olsun. Neden böyle başladık bilir misiniz? İnsanoğlu kolaycıdır çünkü. Her suçu başkasının üzerine atmayı çok sever. Kendini sıyırmak ve zarar görmemek ve hatta sorumluluk almamak için hep başka bir sebep bulur. Ama öyle değil. Her başına gelen kötülük ondan değil. Allah sana kötülüğü mü reva gördü yani? Öyle mi demek istedin? Yoksa sen mi iki elinle yaptıklarının sonucu bu kötülüklere, bu üzüntülere maruz kaldın? Bak şimdi farklı düşüncelere, düşünceler de olacak İsa. Rabbin hikmetini mi sorguluyorsun diyecek bazıları. Sen de ki ben hikmeti sorgulamıyorum. Sizin düşüncenizin eksikliğini size göstermeye çalışıyorum. Rabbin her şeye gücü yeter ama iradeye izin verir. Bu iradeyle ne yaptığının sorumlusu da sensin diyorum de. De ki belki düşünür, akleder de öğüt alır birileri ve pişman olur. Rabbini suçladığı şeylerin farkına varır. Bu onların teslimiyetini arttırır da istikametlerini düzeltir, ruhunun ve kendinin güzelliklerinin farkına varır. Her insanda ve her yaratılandaki güzellikleri görmeye başlar. Başlar da korumaya, sevmeye ve merhamet etmeye başlar. Ve bu tutum onu Rabbinin sevgisine ulaştırır dediler.